Sevgili izleyiciler, Çaycuma ilçesine bağlı Filyos beldesinde yaşayan vatandaşlar tren seferlerinin kaldırılmasına tepki gösterdi.
Çaycuma'ya bağlı Filyos beldesinde trenlerin kalkmaması için Kocaali Muhtarı İrfan Acar tarafından başlatılan imza kampanyasına vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Tren seferlerinin yanı sıra Filyos-Musul arasındaki karayolunun tehlikeli olduğunu da dikkat çeken vatandaşlar yolun genişletilmesini istediler.
Tehlike olduğundan aslında bu yolda bir yolculuk çekilmez.
Evet abi.
Otobüslerine, trenlerin bir an evvel yolları yapılması, ondan sonra trenlerin kalkmasını ben istiyorum yani.
Haklısınız abi.
Nereye imza atıyorum burada ben?
Şuraya abi isim, soy isim ve imzanızı alabilirsin.
Kocaeli Muhtarı İrfan Acar vatandaşların mağdur olduğunu ve gerekenin yapılmasını talep ederek şunları söyledi.
TCDD İşletmesi Genel Müdürlüğü'nün Zonguldak hat kesiminde yol yenileme çalışmaları nedeniyle yolcu trenleri sabah ve akşam karşılıklı olarak işletilmektedir. Filyos Zonguldak arası karayolu güvenli bir karayolu olmadığından kazaların yaşanmaması ve vatandaşlarımızın can güvenliği için isteklerimizin ve sorunlarımızın değerlendirilerek vatandaşımızın can güvenliği de dikkate alınarak bir karar verilmesini istiyoruz. Bizler bu durumları yaşamak istemediğimizden alınan kararın bir kez daha gözden geçirilmesini ve sabah akşam da olsa trenlerimizin çalışmaya devam etmesini istiyoruz.
İmza kampanyasına destek veren vatandaşlar da yaşadıkları sıkıntıları şöyle anlattılar.
Şimdi Zonguldak Çaycuma sahil yolu ölüm yolu gibi bir şey. Tuzak. Gerçekten tuzak. Ben bunu internette de paylaştım. Sosyal medyada her yerde paylaştım arkadaşlarımla. Gerçekten büyük bir tehlike. Yani bir an önce alternatif arayışların içine geçirilmesi lazım.
Yine diyorum, Filyos Musul arasındaki yolun tehlikeli olduğundan bu trenlerin kalkmasına karşıyım yani.
Benim ismim yazıyor.
Bir de imza.